Çankırı Fenerbahçeliler Derneğimiz anlamlı bir organizasyona imza attı. Geleceğini inşa eden gençlerimizin hayatlarına bir dokunuş yapmak isteyen derneğimiz bu çerçevede Çankırılı elli lise öğrencisine İstanbul gezisi düzenledi. Cumhuriyet Bayramı kapsamında İstanbul'a gelen lise öğrencilerinin ilk durağı Fenerbahçe Spor Kulübü oldu. Fenerbahçe efsanesi stadyum ve müze turuna katılan gençler burada Fenerbahçe'mizin tarihi hakkında bilgi alıp stadımızı gezdiler. Çankırılı öğrenciler tura katıldıkları için çok mutlu olduklarını dile getirdiler.
Heyecanlıyım. İlk defa bu stada geliyorum. Mükemmel bir atmosfer var. Burada olmaktan dolayı çok mutluyum.
Duygusalım çünkü e, takım oyuncularının buraya geldiğini, burada ol- olduğunu ve şu an burada bulunduğumu bilmek heyecan verici bir şey.
Güzel hissediyorum, heyecanlı hissediyorum kendimi, mutluyum.
Çok heyecan verici bir yer gerçekten. Burada Fenerbahçe'nin bütün oyuncuların ayak bastığı bir yerde olmak. Çok heyecanlıyım. Yani burada oturmak, onların oturduğu yerde bulunmak, dokunmak bayağı heyecan verici bir şey. Yani düşünemezdim, böyle olanak sağladıkları için açıkçası çok teşekkür ediyorum. Çok mutluluk verici bir şey.